Tekrar merhaba Shapr3D sevdalıları. Bugün yine birlikte bir şeyler çizeceğiz. Basit bir model ama güzel bir model bence. Birçok işlev kullanacağız bunu yaparken. Hanımla biz bu modeli beğendik, indirdik, çıktısını aldık. Ama bastığımız hali pek hoşumuza gitmedi. Şöyle bir baskı hali var bunun. Şu kafalar buna geçerken geçmedi. Çünkü burada destek yoktu. İşte filament biraz geç çökmüş falan filan. Şu alanlar biraz daha ufak geldi gözüme. Yani daha iyi yapılabilir diye düşündüm. Daha iyi modelleri de Makerworld'de vardı açıkçası ama ben kendime özgün bir şey olsun, hem eşime kendim tasarladığım bir hediye olsun diye bir model yaptım. Şimdi o modeli aklımda kaldığı kadarıyla sıfırdan birlikte yapacağız. Dilerseniz hızlıca başlayalım. Şimdi ilk bir taban alanı çizeceğiz. Hop hop. Ne yaptım? Bir şeyler değiştirirken. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Yaklaşık 24 santim genişliğinde bir taban alanımız olacak. Şöyle geldik. Yaklaşık da daha direkt şu modeldeki ölçüleri alalım. Bu adam 20 santim yapmış. Biz de 20 santim. 20'ye 85 demiş. 21'e 95 yapalım biz de. Hem böyle, çünkü ben çok düşüneceğim arada o zaman. Birer santim büyütelim yani bunun modelini. Parametrik mi oluyor? Ne oluyor işte? Bak. 21'e 95 dedik. Değil mi? 21'e 95. Tamam, çok güzel. Taban alanımızı yaptık. Şöyle bir taban alanımız var. Bu tahmin ettiğiniz gibi yüzey alanı olacak şeyin, tasarımın. Bu vatandaş kalınlığı ne yapmış? 18 milim yapmış. 18 milim güzel bir ölçü. 2 milim fena değil. Biz de 18 milim yapalım. Şöyle bir cisim elde ettik. Şimdi ondan sonra gelelim bunun üst yüzeyine. Burada ne yapacağız? Şimdi bu arkadaş böyle iki tane alan yapmış. Mantıklı, güzel, hoş. Bunun merkez noktası tam burasıymış. Bir iki tane kılavuz çizgi çizmem gerekecek. Çünkü unuturum diğer türlü. Bunun santim şeyi niye çıkmıyor? Neden çıkmadın? Hı, çıktı. Şimdi böyle 20 milim bu tarafa gitsin. 20 milim de bu tarafa gitsin. Çok mu açıklık oldu? Yok, güzel oldu. 2, 2, 4 santimlik bir açıklık. Orta bölge olacak. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Burada ne yapacağız? Burada yine şunu Nasıl yapalım? Aşağı gelelim. Buradan buraya gelelim. Buradan buraya gidiyoruz. Hayır. Buradan buraya gidiyoruz. Gittik. Şimdi benim gibi böyle 5 milim 5 milim, evet her tarafından 5'er milim bunu büksek bana yeter ya. O zaman şuradan 5 milim alalım. Niye her seferinde aynı hatayı yapıyorum? Buradan 5 alalım. Şuradan da 5 milim alalım. Bunlar bizim kılavuz ölçülerimiz olacak birazdan. Şuradan da 5 alalım. Sağ klik basınca alışkanlık olmuş. Bu aralar biraz strateji oynuyorum. Fazla. Bir alışkanlık işte. Buradan da buraya gittik. Tamam. Şimdi bunlar oyuk alanlarımız olacak. Aynı işlemi burada da tekrarlayacağım. Gelelim bu yüzeyimize. 5 milim aldık. 5 milim aldık. Ne oldu, sen niye böyle abuk sabuk hareket ediyorsun? Direkt çıksana. Kaç yapabilirim ki bunu zaten? 5 milim aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen buradan şöyle şuradaki alana geliyoruz. Kılavuz çizgi çıktı bir tane. Buradan yukarı gittik. Buradan da şuna şöyle bir dokunuyoruz. Burada da bir kılavuz çizgimiz çıktı. Ve buraya kadar geldik. Hoş. Şükela. Şimdi ne yapacağız? Trim edeceğiz. Buradaki lüzumsuz alanları keseceğiz. Kesmeden önce şu üst tepelerin gireceği yeri yapacağız. Şöyle 20 bu tarafa doğru gidelim. 20 de bu tarafa doğru gidelim. Yani aralarında şuraya bir kare diagonal diyelim. Ha, pardon. Of, hep sağ klik yapıyorum ben. Gelelim buraya. Burası merkezi olsun istemiyorum. İstemiyorum. Bunu buradan bir 2 santim daha, bir 10 santim daha uzatalım. Bunu da buradan bir, hayır, böyle bir şey istemedim. CTRL Z ile geri alıyorum yanlış yaptığım yeri. Tamam, onu da buradan geldik. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Kaç santim kalınlığında olsun? Bunları mesela ne yapmış bu? Hop hop hop. Bir şey 170 boydur. 140 endir. Yani 15. 15 milim. 15 15. 1,5 1,5 1,5 yaptık. Bunu da aynı şekilde 15 15 yaptık. Tamam. Şimdi burada trim yapacağız. Yani ne yapacağız? Lüzumsuz çizgileri bir kaldıralım. Çok mu önde oldu bu? Yo, iyi oldu bence ya. Bilezik mezik falan koyduğumuzda sorun olmaz. Eğer zaten bunun çok uzak olduğunu <laughs> düşünüyorsanız siz benden farklı gidebilirsiniz. Sonuç itibariyle bu işleri öğrenmenin de güzelliği bu yani. Başkasının yapacağı şeye bağlı değilsiniz. Şimdi alanlarımızı çizdik, yüzeylerimizi çizdik. Buradaki ölçüleri tam olarak bilmiyorum ama 1.8 milim kalınlığındaydı bizim cismimiz. Bunu aşağı doğru 8, 10 milim indirelim. Pardon. Eksi 10 dedim. 8 milim daha kolama var aşağıda. Güzel çukur bir alan elde ettim. Bunu da 10 milim aşağı indirmem gerekiyordu. Bunu da 10 milim aşağı indirdim. Bunda da güzel çukur bir alan elde ettim. Şimdi devam ediyoruz. Burada ne yapacağız? Burada şimdi iki tane şöyle bir durum var. Geldik. Taban alanımızı oluşturduk. Yanlarını falan bükmeyi en sona bırakacağım. Şimdi geldik buraya. Bunları 18, bunları 1 santim indirdik. Bunları da mı 1 santim indirsek? Bence olur mu? Bu nasıl yapmıştı? Bu direkt oturmalı. Yani o da ondan biraz fazla yapmış. 1.8 değil de yine 3 milim bir kalınlık. Yani taban alanı şu kadar kalsın bakalım. Bu 1.5. 3 kurtarır mı? 3 kurtarır mı? Bu 2.5. Bu 3.5. Server 3'ü kaybetmiş. 2.5 milim bu kadar arkadaşlar kalınlığı. Şöyle görüyorsunuz. Fena bir kalınlık değil. O zaman ben bunu bir 15 milim aşağı indiriyorum. Eksi 15. Bunu da geldik. Eksi 15 indirdik aşağı doğru. Zaten tabanda bu kadar bir alanımız daha var. Öyle çok kırılgan, oynak bir şey olmayacak. Zaten ortalardan falan da sağlam yani bir 18 milim kalınlığında bir şey bu. Şimdi devam ediyoruz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Buradaki bu alanı gördük. Buraya tam 0'a 0 geçecek. 15'e 15 ya bu.
Geçecek bir çubuk yapacağız. Şurada gördüğümüz gibi. Mesela bunun uzunu kaç santimmiş? Bu 25 demiş. 25, 14 demiş. Bunları biz birer santim uzatacağız. Boyu 25 bırakırım. Çünkü zaten tam çalışma alanımın sınırlarına geliyor. Boyu 24'te bırakırım, pardon. Ya da yok, 25 yapar. 250 milim yaparız boyunu. 256 milime kadar çalışabiliyorum ben. 250 milim yaparız. Genişliği de 15 yaparız. 250'ye 15 yaparız. 250'ye 150 yaparız, pardon. Şimdi gelelim buraya. Bunları tek partide, tek şeyde bu adam gibi çıktı almak için 15'e 15 cisimler çizeceğiz buraya. Şimdi buraya geliyoruz. Geldik. 15'e 15'ti zaten. Değil mi? Orada gördüğümüz model. Şöyle. Niye böyle yaptım? Diagonal diyoruz. Pardon. 15, 15. Bir tane daha 15'e 15 model çizeceğiz. Bunları çok yakında çizmek istemiyorum. Sorun olur mu diyorum. Olabilir. Bunu da tamam, bunu da yanına çizelim ya. Bunu bir şekilde hallederim ben. Zaten çubuklarını da ayrı yapacağım. Sorun olmaz. Üst çubuklarını da ayrı yapacağım. Sen niye orada oldun bakayım? Sen şöyle bunu bir de move edelim. Tamam, sen böyle kal. Yana doğru bir tane daha kopyalasana sen. 30 milyon ötesi. Hayır ya, öyle bir şey istemiyorum. Neyse. Gel böyle. Tamam. Bu tabanımız. Bir tane de üst çubuk yapacağız. Bir tane daha kopyalayalım. Hayır ya, öyle bir şey değil. Bir tane daha kopyaladık. Geldik. Bir tane daha kopyaladık. Ne oldu? 3 tane çubuğumuz var artık. Bu adam böyle yapmıştı ya. Biz bunları, bu buna geçecek. Kafada bu çubuklara geçecek. Yani modüler bir şey olacak. Bunu son kertede yaptıktan sonra hani ufak bir şeyde de böyle kapta da sağa sola götürebileceğiniz bir şey olacak. Şimdi ilk ne yapacağız? Bu cisimlerimizi extrude edeceğiz tabii ki de. Şöyle extrude edelim bunu. Kaç demiştik bunun uzunluğuna? O 25 yapmış. Yani 24. 1,5 santimde bizim parçanın uzunluğu var. 25,5 falan yapıyor. Yani bunu 240 santim uzunluğunda bir çubuk yapacağız. Hatta bir santim öyle gelecek. Yeter ya, 240 fena değil. Tamam, 240 yaptık bunu.
Geldik buna. Seni de eksiye doğru extrude ettik ama problem olmaz. Buna kaç demiş? Buna da 167 demiş. Bunu da 160 yapalım. 1 santim de diğer taraftan gelecek. 1,5 santim de diğer tarafına üstüne koyunca gelecek ya. Bunu da 160 dedik. Gerçi buna da 170 diyelim. Şöyle bir şey olsun. Tamam. Sonra bunu kaç demiştik arkadaşlar? 240 dedik. Bunu da o zaman 250 yapalım ya. Sonra uzun boylu bir şey olsun. Bu çubuklarını 15 yapmış. 15 yapmış. Ben 16 yapacağım. Bir tık daha büyük olsun. Ne oldu? Neye alındı? Niye büyümüyorsun? Gel. Bir dakika. Bu kaç demiş? Bu 15 demiş. Ben 16 dedim değil mi? 160 yapıyorum. 160 yapıyor. Hayır. Eksi 160 yaptık. Hatta bunun bir tanesini daha uzun yapalım. Daha şık olur. 160 değil de bunu 24 tavan alanımız vardı. Bunu da kaç yapsak? 180, bu da kısa olur be. Bize daha uzatıp 200 milim yapalım. Bu bunun üstüne gelecek. Bu da bunun üstüne gelecek. Olur. Olur olur. Şöyle yaptık yani. Son kertede. 250 buydu. 5 santim düşüğünü yaptık bunun. Bu 170'ti. Bunun boyu 170'ti. Bunu da ön tarafı 160 yaptık. Şimdi ne yapacağız? Bu buna tam sığacaktır muhakkak ki ama burada bir ufak kolama bırakacağız. Çok az. Yani böyle gözle görülmeyecek kadar. Onu da nasıl yapacağız? Şu sketch'imize tıklayalım. 15,10 milim diyeceğiz bunu. Aç. 15,10 diyeceğiz. Bunu da açacağız. Şimdi gördüğünüz üzere birer tık büyüdü bu. Şimdi bu body'mize geleceğiz. Bunu da 15,10 yapacağız. Bunu da 15,10 yapacağız. Birer mikron şey daha geniş oldu bu yuvalar. Bunlar girerken daha rahat girecek. Dediğim gibi PLA malzeme. Bu malzemeler muhteviyat dolayısıyla biraz salıyor. Onu düşünerek biraz fazla bıraktık genişliklerini.
Sonra devam ediyoruz. Bu buna girecek, bu buna girecek. Peki şuraları nasıl yapacağız? Şimdi bu bunun üst yüzeyi arkadaşlar. Buraya geldik. 15 milimdi zaten bu. Değil mi? Center alalım. Bunu da şöyle 6'ya 6 milim. Yani 15'in yarısı kırılacak da bir şey olmasın. 15'in yarısını yapmayalım. Tam yarısını yapalım. Bir buçuğun yarısı 7,5. Yani 75 milime. Hayır canım, böyle bir şey değil. Pardon. 7,5 milime. Tadımız kaçtı ya Ali Rıza Bey. Gel buraya. 7,5'e 7,5 dedik. Tamam. Ne yaptık böyle? Ortalık karıştı öyle. Tamam. Bu bunun üst yüzeyi. Geldik bu tarafa. Aynısından 7,5'te bunu açacağız. 7,5 milim. 7,5 milim. Ve bunu açtık. Değil mi? Şimdi bunların bu kısmı buraya girecek. Bu kısımlar buraya girecek. Buradan da çıkan çıkıntılar bunların içine girecek arkadaşlar. Bu 7,5'ten yaklaşık 7,5'te dışarı doğru extrude ediyorum. 7,5 dışarı doğru extrude ediyorum. Ettik. Şimdi bunlar da geçecekleri parçalar değil mi? Bunların da taban kısımları neresi olsun? Bozmayalım şeyimizi. Alt kısımları olsun. Merkezlerini zaten görüyorsunuz. Yine center dedik. Buraya 7,5 diye 7,6 olarak açıklık bırakıyoruz. Buraya da 7,6 olarak açıklık bırakıyoruz. 0,10 milim kolamamızı bırakmış oluyoruz. Gelelim. Buna da yine aynı şekilde 7,5 milim. Buna da 7,5 milim. Pardon, hop, niye öyle bir şey yaptık? 7,6 milim. Buna da 7,6 milim dedik. Bunları da içeri doğru yine extrude edeceğiz. 7,6 milim kadar, hayır öyle değil. Eksi 7,6 milim içeri doğru extrude edeceğiz. Girecek ya bunlar buna.
Tamam. 7,6'da bunları içeri doğru extrude ettik. Bu işin sonucunda ne oldu? Bunlar buna geçecek. Bunlar da buna geçecek. Muazzam bir şey olacak. Şimdi kenarlar falan çok biçimsiz geliyor gözünüze. Onları halledeceğiz. Dilerseniz buraları ben hızlandırırım herhalde. Çünkü bayağı bir köşe var. Başka aklıma gelen bir şey var mı burada? Ha, var. Bunların bu vatandaş şuralara şöyle şunlardan takıp neredeydi o? Neredeydi? Burada kenarlık yapmış kaymasın diye. Onları da yapalım hemen. Hemen yapalım. Onu nasıl yapacağız? Kenar bölgelerine geldik. Pardon. Diagonali alalım. Diagonali aldık. Yaklaşık 0,50 işte 6 milime ama 6'ya 15 iyi ya. 6'ya 15, 6'ya 15, 6'ya 15. Bu da yine 6'ya 15. Değil mi? Bunları da 1 santim kadar yükseltelim. Bunu da 1 santim kadar yükseltiyoruz. Bunu da 1 santim kadar yükseltiyoruz. Şu an gözünüzde bayağı canlanmıştır diye tahmin ediyorum. Şöyle bakalım. Burayı böyle yaptık. 7,6 bıraktık. Buraya doğru, doğru. Her yer doğru. Şu an yanlış bir şey tasarımımızda yok gözüküyor. Dilerseniz kenarlarını kırpalım. Oradan devam edelim. Şöyle çiçek gibi baskıya hazır. Evet, modelimiz bitti arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiniz bir şey var. Şu var. Bu kenarları büktük ya. Bu yuvaları bükmeyi unutmayın içerisini. Bükerken de bu köşelerden değil, şu içerideki hızlı aldığım yerde gözüküyor. Orayı bükerseniz iyi olur. Böyle bir takı standı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.